Soru geliyordu değerli izleyicilerimizden.
O zor adam, para göz bir adam belli.
Mutlaka evet.
Ama bir de şimdi bir haber daha var. Satışa çıkarılan oyunculara da ilgi yokmuş.
Evet, ya, Empower Sports az önce bir 10 dakika önce okuduğum açıklamaları da bu şekilde.
Evet.
Paulo Fonseca'nın Fenerbahçe ile anlaştığına dair tüm haberler gerçek dışıdır şeklinde bir ifade var.
Adam Tottenham'la pazarlık yapıyor ve geçen yıl bu kadar aldım Roma'dan diyor, aynı parayı isterim diyor. Yani bu kadar eli güçlü teknik direktörler.
Şimdi herhalde şimdi bunları ne kadar 10 milyon mu diyorsun? 10 milyondan 10 milyondan yukarı 3 tane topçu alırsın.
10 milyon euro.
Şimdi biz teknik direktör üzerinde kaldık. Onun üzerinde gidiyoruz da Fenerbahçe'de. Abi şimdi bunlar geldiği zaman garantisi var mı senin şampiyon yapacağın?
Hiçbir teknik direktörün yok.
Yani biz neyi tartışıyoruz? Fenerbahçe neyi tartışıyor teknik direktörle?
Geçen yıl ne diyorduk Mahmut Hocam? Sergen Yalçın'ın kadrosu için şampiyonluk yarışında en zayıf kadro Beşiktaş'ın kadrosu, hatta Başakşehir'in de gerisinde dedik.
Evet, evet.
Ne oldu? Gaza bastı. Beşiktaş şampiyon oldu.
Aldı git. Ama bak orada iki tane oyuncu senin bütün gidişat şey değil, Ghezzal filan değil.
Evet. Bütün dengesini bozdu ligin.
Atiba ile Josef de Souza.
Enteresan.
İki tane bu.
Ghezzal'a ilk
Onlar sonra geldiler. Ligin ikinci döneminde açıldılar. Ghezzal çünkü yoktu piyasada. Dikkat ederse 60'ta falan hep alıyordu. Çünkü yok, oynamamış. Maçı esas Beşiktaş'ın ana noktası Atiba ile şeydi. Josef'ti.
Josef de Souza.
Atiba neler yaptı? Biz Atiba'yı kaç kere ceza sahasında gördük. Oyunun genişliğini gördük Atiba'da. Önceden ne oluyordu? Karşıdan bir Atiba giriyordu.
Enteresan bir bakış açısı. Biz genelde ne diyorduk?
Evet.
Ghezzal, Abubakar.
Ya şimdi Ghezzal'ı kilitledikleri zaman orasını ne oldu?
Evet. İlk 13-14 hafta yoktu Ghezzal bu arada.
Beşiktaş ileri gidemiyordu.
Doğru.
Doğru söylüyorsun. Sahada etkisizdi.
Gidemiyorsun çünkü tek onlar ama esas ana noktası Atiba ve şeydi.
Doğru. Evet.
Josef de Souza. Ondan sonra öbürleri geldiler. Katkıda bulundular.
Ve son 10 hafta bu kadar yarış kızışmışken en önemli oyuncun Abubakar'ın yoktu ya.
Abi şimdi böyle gitti. Şimdi Fenerbahçe ben kendim yaşım bildim bileli ben bir sezona Fenerbahçe hocasız başladığını hiç bilmiyorum.
Takım ruhu yani.
Şahit olmadım.
Evet, gerçekten enteresan.
Hiç şahit olmadım. Yani Fenerbahçe gibi büyük kulüpten bahsediyoruz ya. Hoca.
Zeki Murat Göle Hoca yönetiminde başlayacak yeni sezon hazırlıkları.
Erdinç orada mı kaldı mı? Erdinç devam ediyor mu?
Bilmiyorum.
Murat
Onu sormak lazım.
Aurelio gitti. Bir Volkan Demirel kaldı galiba.
Ariola gitti.
Onun dışında Erdinç Sözer'i de gönderdiler bence.
Erdinç bilmiyorum kaldı mı Almanya'dan gelenler.
Gönderdiler. Çünkü o şeyin yardımcısı sonuçta Emre Belözoğlu'nun.
Biliyorum Labbadia'nın da yardımcısıydı.
Emre Belözoğlu gittiğine göre o da gitti.
İşte onlar izin alıp geldiler.
Yani tabii o da gitti bence.
Ben konuşmuştum onunla, izin aldı geldi.
Çünkü o olsaydı Erdinç Sözer yönetiminde yeni sezon hazırlıklarına başlarlardı. Zeki Murat Göle yönetiminde başlamışlar değil mi?
Evet, doğru.
Ama
Başlayacaklar.
Evet.
O zaman ya gitmiş.
demek ki her şey tekrardan şimdi darmadağınık. Şurada sezon açılışı var. Transfer yapacaksın. Mesela Caulker tam cuk oturmuş bir transfer.
%100 katılıyorum ama işte bak hoca olmadan tamam bu tip transferi yapabilirsin ama işte hocalar da bir taraftan da diyor ki ya bana mı sordunuz?
Bir de tabii şey,
Kötü oynarsa mesela ya da ben almadım deyip işin içinden çıkabilir.
şimdi şöyle yurt dışında da transfer lütfen.
Özür dilerim hocam. Ekrandan bence alabiliriz sevgili Evren, sevgili Özgür.
Nihayetinde Fonseca haberini veren arkadaşlar da iletişimleri o yönde istihbarat almış vermişlerdir. Meslektaşlarımızı yalanlamak gibi bir
Değil, değil.
Değil
Tabii
bakış açımız
tabii.
tabii.
yok. Onu vurgulayalım, altını çizelim.
Hepimiz haber yapıyoruz.
Hepimiz haberciyiz.
Kesinlikle. Hepimiz fal açtık.
Bazen evet çok güvendiğiniz bir kaynak size bir haber sunar.
20 gündür, 25 gündür haberler yazıyoruz.
Siz de o kaynağa çok güveniyorsunuzdur, veriyorsunuzdur. O doğru çıkmayabilir.
Tabii.
Hepimizin başına gelebilecek şeyler.
Tabii.
Onu da belirtmek isteriz. Buyurun hocam, lütfen devam.
Şimdi hocalarla uğraşıyoruz yani Fenerbahçe hocayla uğraşıyor yani koskocaman Fenerbahçe ama tabii ismi geçen hocalar da bir de ligin kalitesine bakıyor. Yani buraya geldiği zaman ligin kalitesi tekrardan sen kendini gene yukarı çıkartacaksın.
Bir de o var tabii. Kalitesine bakıyor ve sen Avrupa'da var mısın? Kaç yıldır ne kupa aldın, ne yaptın? Onlara hepsine bakıyorlar.
Avrupa tamam bir derece tamam ama şimdi sen buraya geldiğin zaman son dönemlerdeki Türk futbolunun Avrupa'daki konumu belli.
Hele milli takımın şu halini gördükten sonra.
Milli yaşayabiliriz bunları. Milli takımlarda bunlar çıkıyor ama lig takımlarına bakarsan Avrupa'daki konumları belli. Yani en son işte Şenol Hoca ile bir namağlupluk Beşiktaş'ı konuşuyoruz.
Evet.
Daha 21 sene Galatasaray'ın UEFA'sını konuşuyoruz. Namağlup UEFA kupasını aldığını ama farklı bir şeyimiz yok. Milli takım bazında bir yakalık, bir dikkat edersen biz 8 sene 10 sene içinde böyle bir yakalıyoruz bir şey. Kendimizi öyle bir kaftanda buluyor ama onun altını doldurmuyoruz. Sadece o 25 kişilik kadroyla gidiyor. Onlar dağıldığı zaman arka ne yapacağız biz şimdi bakıyoruz havaya. U20'lerde Dünya Şampiyonası'nda hiç yoksun. Bizde olduğu için katıldın. Bizde olmasaydı 2013'te Dünya Şampiyonası U20'ye de katılamayacaktın. Katılamıyorsun. Avrupa Şampiyonalarında hemen hemen yok gibisin. Şimdi bakıyorsun Fransa izliyorsun 6-7 tanesi 2013'te U20'den gelen adamlar. Oynayan adamlar. Yedekler, medekler hepsi. Böyle bir şeyimiz yok. Onun için şimdi Fenerbahçe tekrardan gelse valla insanlar belki söyleyeceğim şimdi belki şey yapacaklar. Ya ne yapıyor bunlar, ne diyorlar? Vay hiç bulamıyorsun abi, getir Mustafa Denizli'ye. Mustafa Hoca'yı getir, seni şampiyon yapsın. Türkiye'de şampiyon yapmadığı takım kalmadı yani. Evet. Var mı başka bir hoca?
Yok.
Üç büyük kulübü yaptı mı şampiyon yaptı.
Yaptı.
Gitti Rize'yi şampiyon yaptı mı çıkardı mı çıkardı. Altay'ı çıkardı mı çıkardı.
Erol Bulut'u gönderdikleri gün söyledim. Şampiyon olmak istiyorsanız Mustafa Denizli'yi alın şampiyon olun diye almadılar.
Kaftanın arkasını arama bulamıyorsan emin ol Mustafa Hoca yanına da tekrardan Emre Belözoğlu'nu getirin.
Öyle.
Beraber abi kardeş gibi seneye de hazırlansın. Seneye de Mustafa Hoca'yı o kulübün artık futbol direktörü mü yaparsınız ne yaparsınız o şekilde gider. Var elinizde mevcut kişi var yani Türkiye'mizde. Şimdi Fonseca gelse sana ne yapacak? 5 tane oyuncu fiyatı minimumdan bahsedelim 15 milyon euro. Doğru mu?
Çok büyük maliyet. Yani şimdi bu konuda şimdi hedefi yüksek tuttu Sayın Ali Koç.
Kendisinin maliyetini ayrıca getireceği futbolcular aynı şekilde.
Öyle bir hoca getireceğim ki işte kariyeri kupalarla, şampiyonluklarla dolu olacak.
Yenildiğimizde bile hocayı tartışılmayacak dersen ve sonrasında maliyetlere bir bakarsan bu zor durumda kalırsın. Bir de iki ülkeyle sınırlandırırsan, iki ülke ekolüyle Portekiz, Almanya demeseydi keşke.
Şimdi
Oralarda çok vakit kaybettiler. Oralardaki bütün hocaları taradılar.
Sayın Başkan güzel söylüyor, iyi güzel de sağ olsun iyi bir şeyler yapmak istedi ama şimdi bizde bizim
Tabii %100 iyi niyetiyle yapmaya çalışıyor ama zorda kaldı işte.
ülkemizde müzik farklı çalınıyor.
Tabii.
Biz burada Harmandalı oynuyoruz, onlar orada Beethoven çalıyorlar. Yani aramızdaki fark bu. Sen şimdi Alman diyorsun, Alman kalmadı.
Hepsini hemen aldılar. Haziran ayı içinde transfer oldu.
Alman yok, artık 30'da 40 yaş arasında Alman.
Hepsi birbirine baş baş. Evet.
Getirsen onu getirdiğin zaman bütün millet isyan edecek. Nedir? Başarısı yok. Nedir? Tecrübesi yok. Neye göre biz tecrübeyi mecrübeyi konuşuyoruz biz?
Ama işte Bundesliga'da hoca transferi bu sene çok oldu.
Ya neye göre? Adam 34 yaşında adam şeyi aldı. Bayern Münih aldı. Ya.
Evet.
Biz Bayern Münih'lerden büyük kulüp müyüz? Adamın kazanmadığı kupalar yok. Şimdi bir şapkamızı önümüze koyalım.
Evet.
Nagelsmann değil mi hocam?
Yani ama şimdi görmek lazım biraz yani.
Felix Hoca'yı da gönderdiler milli takıma.
O Felix zaten oradaydı. Oradan bir aralar geldi gitti. Bayern'in topçusu işte bizim Sandhausen'da Flick'ten bahsediyoruz. Yani Sandhausen dediğin bir kasaba.
Ancelotti'ye gidelim, Pep Guardiola'yı tekrar getirelim, Mourinho olsun diyen olmadı değil mi?
Ya abi nereye gidiyorsun? Bulmaya gerek yok. Ben tekrar söylüyorum.
Evet.
<clears throat> İzleyiciler, Fenerbahçe taraftarı belki bizi ters karşılayacaklar ama şu anda dışarıdan getireceğini Sayın Mustafa Denizli Fenerbahçe'de alır da götürür de 4 tane de transferini yaparsın. Caulker çok iyi bir transfer. Türkiye liglerinde şu anda Caulker ve Diego Costa benim kendi nazarımda birinci stoperler. Ondan sonra altın öbürlerine yazarsın.
Çok da stoper oldu Fenerbahçe'nin.
İşte var orada bir de gönderemiyorsun o ellerinde.
6 mı oldu? 6 oldu galiba. İşte gönderemiyorsun.
O da var şimdi sıkıntı. Zanga'sı orada, Lemos'u orada.
Tisserand'ı, Lemos orada.
Rize istiyormuş galiba, öyle bir söylentiler var.
Evet. Tisserand,
Evet.
Tisserand orada.
Serdar.
Serdar'ı var.
Şeye gidecek galiba. Sadık Altay istiyormuş söylentiler.
Ha, o gidebilir. Zalay'ım var.
Gerçi ama de Türk oyuncuya da ihtiyacım var.
Tabii var.
Onu da düşünmen lazım. Serdar ama gerçi Türk oyuncuları var Fenerbahçe'nin.
Var.
Orada bir sıkıntısı yok yani.
Türk oyuncuları var Fenerbahçe'nin.
Şu anda 7 stoper var hocam.
7 oldu değil mi?
Ya hadi dört tanesi.
7 oldu. Zanka, Lemos, Tisserand, Sadık,
Sadık'ı gönderirler.
Szalai, Serdar 6.
Kiraya verirler. Düşünülmüyor.
Tisserand'ı 2 kere yazmışım. Evet, özür dilerim.
Zeki iyi bir akıllı bir hoca gelse buraya üçlünü güzel oynar biliyor musun?
Tabii.
Caulker'ı aldın. Serdar var. Zalai var. Eğer gitmezlerse üçlüyü bir oturtur sanki Zalai
Caulker bir de skor üretir.
tabii Zalai
Asist, gol atar.
Hocam üçlüde Lemos'u da oturtursun aslında ama şu anda o riski alabilir misin?
bir de üçlü oynuyor. O alırsın. Eğer sen onu toparlarsan oynuyordu zaten.
Çünkü üçlüde Lemos olur bence.
Bak şimdi Zalai milli takımda üçlü oynuyor.
Evet.
Üçlü oynuyor. Önündekiler gidiyorlar. Yani aklı selim böyle bir hocayı bir varyasyonunu yapsak ve Fenerbahçe'nin şu elindeki stoper hattından yola çıkarsak üçlü de oynar. Her türlü varyasyonu oynamaya, şekli oynamaya sabit bir şey, bir takımları var Fenerbahçe'nin ama hoca yok piyasada.
Pazartesi gününü telaffuz etmeselerdi keşke. Pazartesi günü için taraftarı çok büyük beklentiye soktular.
Belki Bilic'i mi çok düşündüler onlar olur diye.
Ya hani Bilic de A plus bir teknik direktör mü? Ben o hani bildiği için ama yani çok böyle klas bir teknik direktör değil yani.
Türkiye'yi bildiği için herhalde. O vakit gitme abi, ona getir Mustafa Hoca'yı getir yani. Niye getirmiyorsun Mustafa Hoca?
Evet değil mi? Yani hani Bilic evet iyi bir hoca, hırslı bir hoca, güzel bir takım kurar ama sabretmen lazım Bilic'e.
Ya da ne bileyim.
Yani Bilic şampiyon olamadı, Bilic'i de göndereceksin. Sil baştan olacak. O yüzden belki Bilic yine de bu kadar ısrar ediyorlarsa bir şekilde kulübünü ikna edip gelebilir.
Vardır bir şeyleri belki.
Hani Ahmet Selim Kulum'un dediğine göre orada 8,5 milyon euro alıyor. İşte Fenerbahçe'den daha düşük ücrete gelirse büyük fedakarlık. Gelir mi bilemiyorum. Belki bonusları eklerler, bir şeyler yaparlar. Aynı rakama getirirler ama ben hiçbir teknik direktörün
Onun da garantisi yok ki Bilic'i de kimi şu anda kimi getirirsen getir garantisi yok.
tabii. Bir de Çin'de çok kolay bir ligden geliyorsun. Yani orada
Ya oralara gittiğin zaman artık
Pereira da gitti, çok başarılı oldu mesela Fenerbahçe.
Avrupa'nın üst düzeydeki takımlarına imza atma şansın iniyor, kayboluyor.
Tabii biraz öyle oluyor, evet.
Yani orada sıkıntı yaşıyorsun. Ha, senin şey gibi, Benitez gibi eğer bir fazla bir kariyerin varsa tamam bulursun da o da Benitez de açtılar kapıyı, bak nerelere geldi işte.
Evet. Evet. Evet.
Nihayetinde Drogba Çin'e transfer olmasaydı ülkemize gelme ihtimali çok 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 düştü.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor.
Jorge Jesus'u getirselerdi, benim hayran olduğum bir teknik direktör. Bayıla bayıla Fenerliler, herkes, sadece Fenerbahçeliler değil, herkes izlerdi.
Portekizli. Havalimanına gider miydin karşılamaya? Ha, Zeki abi.
Ya havalimanına
O
Meşale falan.
ya trafik beni
çok
<laughs>
düşündürüyor.
O çok enteresan bir teknik direktör ama işini
Evet.
Evet.
de çok iyi yapan ve çıkartan bir
Çok.
Çok hırslı, evet.
adam.
O yüzden
Ya onların en büyük şansı abi arka bahçeleri Brezilya'ya
Agresif.
tabii.
gidiyorlar, toplayıp getiriyorlar hepsini yani.
Bir de dediğin gibi Benfica mesela ne bileyim yılda en az 100 milyon euroluk oyuncu satıyor Porto, Benfica.
Şimdi ben Porto'nun scout'una, şef scout'una bir turnuvada tanıştım.
Hemen alıp getirip satıyorlar.
Güney Amerika'da bir turnuvada konuşuyoruz böyle. Öbür scoutlar şey, ya dedi benim son turnuva, ben gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Shakhtar Donetsk'le anlaştım dedi. O hani herkes Lucescu Staj'da bahsediyor işte, Brezilyalı buldu getirdi.
Hı. Evet.
Hepsini bu adam getirdi.
Tabii.
Vay be.
Oraya hepsi Alex'i, Teixeira'lar falan hepsini bu getirdi oraya.
Evet, evet, evet. Lucescu transferleri değil yani. O futbol aklının
Değil, değil.
Tabii tabii.
transferleri.
Bu şimdi dedi peki nasıl yapacaksın sen dedim. Yani Portekiz, Shakhtar Donetsk yani Ukrayna.
Ukrayna.
Gideceğim dedi işte ayda bir kere bir hafta falan kalacağım. Hocayla istişare. Takım zaten dedi biliyorum. Sistemden de izleyeceğim. Nereye ihtiyaçları var. Ben sunacağım dedi adam abi çatır çatır getirdi o Brezilyalı.
Kimleri aldı değil mi?
Abi kimleri aldı?
Yani müthiş para da kazandılar.
500 bine 1 milyonu aldılar. 10 milyona, 15 milyona falan sattılar. İşte transferler bu abi.
Pahalı aldıkları da var hocam ya. Hepsi
Lucescu da çok şanslı
Bak
1-2 milyon değil de.
yalnız.
gene söylüyorum. Bak defalarca söyledim. Burada gene söylüyorum. Üzerine basarsa abi scoutlarınız varsa gönderin Ocak ayında Sao Paulo Ligi'ne, U20 Ligi'ne. Bütün herkes orada.
İşte pandemide bu sene öyle bir şansı olmadı yani.
Toplayın getirin. Şimdi değil. Bundan evvel de vardı. Bu yeni değil ki bu.
Tabii ondan önce göndermediler, evet.
Bu yeni değil bu.
Şimdi bu tabii
Devamlı olan şey değil.
6 aydır oynanıyordu.
bu sene
Çok enteresan, böyle internetten falan buluyorsunuz maçları, izleyebiliyorsunuz yani biraz oraları kurcalıyorsanız.
Grup maç, grup dörder takımlı gruplar.
Çok keyifli maçlar oluyor.
250-300'e yakın takım var.
Tabii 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 tabii.
Ve dünyanın her yerinden oraya gidiyorlar. Akın akın gidiyorlar. Kolundan kap getir abi.
aynen.
Futbolcu pazarı gibi yani.
Tabii tabii öyle. Dünyaya kaç şu anda 1200 tane falan Brezilyalı oyuncu vardır futbol liglerinde.
Olmaz olur mu?
Evet.
Ya büyük bir pazar onlar.
Büyük, en büyük pazar.
Abi ben Kamerun'da çalıştım. 6 seneye yakın oradaydım.